Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Mayıs. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. yirmi beş Mayıs bin sekiz yüz onda Buenos Aires'te gerçekleşen Mayıs Devrimi yalnızca bir şehir ayaklanması değil, aynı zamanda Latin Amerika'nın bağımsızlık tarihindeki dönüm noktalarından biri oldu. Bu devrim, İspanyol sömürge yönetimine karşı yükselen halk iradesinin ve özgürlük talebinin güçlü bir yansımasıydı. O dönemde Avrupa'da Napolyon Savaşları'nın etkisiyle İspanya zayıflamış, bu da Amerika kıtasındaki sömürgelerde bağımsızlık düşüncesinin güçlenmesine neden olmuştu. Buenos Aires halkı, yirmi beş Mayıs bin sekiz yüz onda Viceroy Baltasar Hidalgo de Cisneros'u görevden alarak yerine yerel bir yönetim kurdu. Bu olay, Rio de la Plata Genel Valiliği'nin, yani bugünkü Arjantin'in büyük bir bölümünün İspanya'dan fiilen ayrıldığını ilan ettiği anlamına geliyordu. Yeni kurulan Primera Junta, bağımsızlık yolundaki ilk siyasi yapıydı. Mayıs Devrimi, Arjantin Bağımsızlık Savaşı'nın başlangıcı oldu. Bu süreçte hem içerideki kralcı güçlerle hem de dışarıdaki sömürgeci kuvvetlerle mücadele edildi. bin sekiz yüz on altıda ilan edilen resmi bağımsızlık, bin sekiz yüz ondaki bu cesur adımın bir sonucuydu. Devrim, Latin Amerika'da başka ülkelerdeki özgürlük hareketlerine de ilham verdi ve bölgesel bir uyanışın fitilini ateşledi. yirmi beş Mayıs bin yedi yüz seksen yedi tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasi tarihinde dönüm noktası olan Anayasa Konvansiyonu Philadelphia'da resmen toplandı. Bu toplantı, daha önce yürürlükte olan konfederasyon maddelerinin zayıflıkları nedeniyle yeni bir anayasa hazırlamak amacıyla düzenlendi. Konvansiyon, başta George Washington olmak üzere James Madison, Alexander Hamilton ve Benjamin Franklin gibi dönemin önde gelen devlet adamlarını bir araya getirdi. Delegeler, başlangıçta yalnızca mevcut sistemdeki eksiklikleri düzeltmeyi amaçlasalar da, kısa süre içinde tamamen yeni bir yönetim biçimi inşa etmeye karar verdiler. Philadelphia'daki Bağımsızlık Salonu'nda gerçekleşen bu toplantılar büyük gizlilik içinde yürütüldü. Tartışmalar aylarca sürdü ve temsil edilen on üç eyaletin çıkarları arasında denge kurmak hiç de kolay olmadı. Büyük Uzlaşma, Great Compromise olarak bilinen anlaşma ile çift meclisli kongre sistemi benimsendi. Temsilciler Meclisi nüfusa göre, Senato ise eyaletlere eşit temsil hakkı tanıyarak kuruldu. Ayrı yasama, yürütme ve yargı erkleriyle kuvvetler ayrılığı ilkesi kabul edildi.
Philadelphia Konvansiyonu'nun sonunda hazırlanan anayasa, on yedi Eylül bin yedi yüz seksen yedi'de kabul edilerek Amerikan demokrasisinin temel taşını oluşturdu. Bu belge sadece A B D için değil, tüm dünyada anayasal yönetimin gelişiminde ilham kaynağı oldu. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Türkiye Millî Futbol Takımı tarihindeki en önemli adımlardan birini attı. O gün Türkiye ilk kez olimpiyat oyunlarına katıldı ve sahaya çıkarak uluslararası arenada boy gösterdi. Paris'te düzenlenen bin dokuz yüz yirmi dört yaz olimpiyatlarında milli takımımız ilk maçında dönemin güçlü ekiplerinden Çekoslovakya ile karşılaştı. Büyük bir heyecan ve umutla başlayan bu mücadelede milli takımımız rakibine beş iki mağlup oldu. Her ne kadar sonuç mağlubiyetle sonuçlanmış olsa da bu karşılaşma Türk futbol tarihi açısından bir dönüm noktasıydı. Bu maç sadece bir spor müsabakası değil, aynı zamanda Türkiye'nin dünya sahnesine adım atma çabasının bir göstergesiydi. Cumhuriyet'in ilanından kısa süre sonra gerçekleşen bu katılım, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin spora ve uluslararası temsil gücüne verdiği önemin bir yansımasıydı. Futbolcularımız sahada mücadele ederken aslında tüm bir milletin gururunu da taşıyorlardı. Bu tarihi karşılaşma, Türk futbolunun gelişimi açısından bir başlangıçtı. Takımın gösterdiği azim ve kararlılık, sonraki yıllarda kazanılacak başarıların temelini attı. bin dokuz yüz yirmi dörtte sahaya çıkan o ilk kadro sadece bir maç oynamadı. Aynı zamanda Türk sporunun geleceğine umut ekti. yirmi beş Mayıs bin beş yüz yetmiş bir tarihinde Avrupa'nın üç büyük gücü olan İspanya, Venedik Cumhuriyeti ve Papalık Devleti, Osmanlı İmparatorluğu'nun Doğu Akdeniz'deki yayılmacı politikasına karşı ortak bir cephe oluşturmak amacıyla Kutsal İttifakı kurdu. Bu ittifak, dönemin en güçlü donanmasına sahip Osmanlı İmparatorluğu'na karşı Hristiyan Avrupa'nın denizlerdeki çıkarlarını korumayı hedefliyordu. Osmanlılar, özellikle Kıbrıs'ın fethiyle Doğu Akdeniz'deki egemenliklerini pekiştirmiş, bu da Venedik başta olmak üzere Batı Avrupa'da ciddi endişelere neden olmuştu. Papa Vici Pius'un liderliğinde oluşturulan ittifak, dini bir dayanışma temelinde şekillenmişti. İspanya Kralı ikinci Felipe'nin güçlü deniz kuvvetleri, Venedik'in denizcilik tecrübesi ve Papalık Devleti'nin moral desteği bu birlikteliğin temel taşlarıydı. İttifakın amacı Osmanlı donanmasını durdurmak, Hristiyan dünyasını savunmak ve Akdeniz'deki Osmanlı etkisini kırmaktı. Bu ittifakın en somut sonucu yedi Ekim bin beş yüz yetmiş bir'de gerçekleşen ve Osmanlı donanmasının büyük bir kısmının yok olduğu İnebahtı Deniz Muharebesi oldu. Bu zafer, Osmanlı'nın denizlerdeki üstünlüğüne ciddi bir darbe vurmuş, Avrupa'da Osmanlı'nın durdurulabileceği inancını pekiştirmiştir.
yirmi beş Mayıs, dünya çapında Douglas Adams hayranlarının Dünya Havlu Günü olarak kutladığı özel bir gündür. iki bin bir yılından bu yana her yıl bu tarihte kutlanan bugün, ünlü İngiliz yazarın unutulmaz eseri Otostopçunun Galaksi Rehberi'ne ve onun eşsiz mizahına bir saygı duruşudur. Kitapta bir otostopçunun galakside hayatta kalmak için en çok ihtiyaç duyduğu şeyin bir havlu olduğu belirtilir. Bu hem pratik bir espri hem de Adams'ın absürt bilim kurgu anlayışının simgesidir. Havlu gününde hayranlar havlularını yanlarına alarak sokaklarda, iş yerlerinde ya da sosyal medyada bugünü kutlarlar. Kimileri havlusunu boynuna asar, kimileri çantasına iliştirir, kimileri ise evcil hayvanına bile takar. Çünkü bir havluyla dışarı çıkmak sadece bir nesneyi taşımak değil, aynı zamanda hayal gücüne, mizaha ve Adams'ın evrene dair sunduğu ironik bakış açısına ortak olmaktır. Bugün aynı zamanda sıradan nesnelerin bile anlam kazanabileceğini ve evrenin karmaşasında mizahın en güçlü yol gösterici olabileceğini hatırlatır. Eğer bir gün kendinizi kaybolmuş hissederseniz unutmayın, havlunuzu alın ve panik yapmayın. Her yıl yirmi beş Mayıs'ta kutlanan Afrika Günü, Afrika kıtasının sömürgecilikten kurtuluş mücadelesini ve birliğe olan inancını simgeler. bin dokuz yüz altmış üç yılında otuz iki bağımsız Afrika ülkesinin bir araya gelerek Addis Ababa'da Afrika Birliği Örgütü'nü, bugünkü Afrika Birliği kurmasıyla temelleri atılan bugün, kıtanın kendi kaderini tayin etme iradesinin güçlü bir sembolüdür. Afrika Günü sadece bir tarih anması değil, aynı zamanda kıtanın kültürel zenginliğini, çeşitliliğini ve potansiyelini kutlama vesilesidir. Müzikten edebiyata, tarımdan teknolojik yeniliklere kadar birçok alanda Afrika'nın sunduğu katkılar, küresel ölçekte giderek daha fazla önem kazanmaktadır. Bugün Afrika Günü vesilesiyle Afrika halklarının barış, kalkınma, sosyal adalet ve insan hakları mücadelesine olan desteğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Aynı zamanda bu özel gün Afrika diasporası ile dayanışma kurmanın, kıtayı ön yargılardan arındırarak daha adil bir küresel düzen için birlikte çalışmanın bir çağrısıdır. Afrika'nın sesi daha gür, adımları daha güçlü ve yarınları daha umut dolu olsun. yirmi beş Mayıs Afrika Günü kutlu olsun. Shoebill, Balaeniceps rex, Afrika'nın tropikal bataklıklarında yaşayan, etkileyici görünümüyle dikkat çeken devasa gagalı bir kuştur. Adını ayakkabıya benzeyen büyük ve geniş gagasından alır. Bu gagası sayesinde avlarını kolayca yakalayabilir. Özellikle balıklar, kurbağalar ve bazen küçük timsahlar onun başlıca besinleridir.
Ortalama yüz yirmi ila yüz kırk santimetre boyunda olan shoebill, kanatlarını açtığında iki buçuk metreye kadar ulaşabilir. Genellikle hareketsiz durmasıyla bilinir, avını beklerken uzun süre sessizce pusuya yatar. Shoebill, ilk bakışta tarih öncesi çağlardan fırlamış gibi görünür. Koyu gri tüyleri, sert bakışları ve heybetli duruşuyla onu diğer kuşlardan ayırmak kolaydır. Sessizliği ve yavaş hareketleri nedeniyle bataklıkların hayaleti olarak da anılır. Genellikle yalnız yaşar ve oldukça bölgeseldir. Şaşırtıcı bir şekilde bu kuş ses çıkarmak yerine gagasını birbirine vurarak tok bir tak tak sesi üretir. Bu davranış selamlama ve iletişim amaçlı kullanılır. Ne yazık ki shoebill, yaşam alanlarının yok edilmesi ve yasa dışı ticaret nedeniyle tehdit altındadır. Uluslararası Doğayı Koruma Birliği tarafından hassas tür olarak sınıflandırılmıştır. Bu gizemli ve etkileyici kuşun korunması sadece biyolojik çeşitlilik için değil, aynı zamanda insanlığın doğal mirasını koruma sorumluluğu açısından da büyük önem taşır. Gastroantep Gastronomi Festivali, Türkiye'nin güneydoğusunda yer alan Gaziantep'in zengin mutfak kültürünü dünya sahnesine taşıyan uluslararası bir etkinliktir. UNESCO tarafından Yaratıcı Şehirler Ağı kapsamında gastronomi dalında tescillenen Gaziantep, bu festivalle birlikte yüzyıllara dayanan lezzet mirasını yerli ve yabancı ziyaretçilere sunmaktadır. Her yıl Eylül ayında düzenlenen Gastroantep, sadece yöresel yemeklerin tadıldığı bir etkinlik olmanın ötesine geçerek, şeflerin atölye çalışmaları, paneller, mutfak söyleşileri ve sokak lezzetleriyle dolu renkli programlar sunar. Katılımcılar, baklavadan beyrana, katmerden Ali Nazik'e kadar Gaziantep'e özgü lezzetleri yerinde deneyimlerken, aynı zamanda şehrin kültürel dokusunu da keşfetme fırsatı bulurlar. Festival, gastronomi turizmini geliştirme, yerel üreticileri destekleme ve geleneksel mutfak bilgisini nesilden nesile aktarma misyonu taşır. Türkiye'nin dört bir yanından ve yurt dışından gelen şefler, akademisyenler ve gurmeler, Gaziantep mutfağının dünya gastronomi haritasındaki yerini güçlendirmek için burada buluşur. Gastroantep sadece bir festival değil, Gaziantep'in kimliğini yansıtan, lezzetle kültürü harmanlayan eşsiz bir deneyimdir. Isparta Lavanta Festivali, Türkiye'nin en büyüleyici doğal güzelliklerinden biri olan lavanta tarlalarının eşsiz manzarasını ve lavanta bitkisinin çok yönlü kullanımını kutlayan renkli bir etkinliktir.
Her yıl Temmuz ayında Isparta'nın Keçiborlu ilçesine bağlı Kuyucak Köyü başta olmak üzere çeşitli yerleşimlerde düzenlenen bu festival hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgisini çekmektedir. Morun binbir tonuna bürünen tarlalar ziyaretçilere adeta görsel bir şölen sunar. Fotoğraf tutkunları için ideal bir ortam sağlayan bu festival, aynı zamanda doğa yürüyüşleri, lavanta hasadı, lavanta yağı yapımı atölyeleri ve yerel el sanatları sergileriyle zengin bir içerik sunar. Festival boyunca lavanta çiçeğinden elde edilen sabun, yağ, kolonya, bal gibi ürünler tanıtılır ve satışa sunulur. Bölge halkı için önemli bir ekonomik kazanç sağlayan lavanta, aynı zamanda yöresel kalkınmaya da katkı sunar. Ziyaretçiler lavanta kokuları arasında huzur bulurken, doğal tarım ve sürdürülebilir turizm konularında farkındalık kazanırlar. Isparta Lavanta Festivali sadece bir görsel şölen değil, aynı zamanda kültürel ve ekonomik anlamda bölgeye değer katan özel bir etkinliktir. Mor tarlalar arasında geçen bu festival, doğayla iç içe unutulmaz bir deneyim sunar. Kırklareli Karagöz Kültür Sanat ve Kakava Festivali, Trakya'nın zengin kültürel dokusunu yansıtan, her yıl büyük bir coşku ve katılımla kutlanan geleneksel bir etkinliktir. Bu festival hem geçmişin izlerini günümüze taşır hem de toplumsal birlikteliği pekiştirir. Festivalin en dikkat çekici yönlerinden biri, geleneksel Türk gölge oyunu olan Karagöz ve Hacivat'ın sahnelenmesidir. Bu oyunlar, mizahi üsluplarıyla izleyicilere hem eğlenceli anlar yaşatır hem de kültürel değerlerin korunmasına katkı sağlar. Festival boyunca sokaklar, müzik, dans ve renkli kostümlerle canlanırken, kakava ateşi ise gecenin doruk noktasını oluşturur. Baharın gelişini simgeleyen bu ateş, halkın etrafında toplanarak dileklerini dile getirdiği, umutlarını paylaştığı özel bir anıdır. Aynı zamanda ritüellerle geçmişten bugüne taşınan bir gelenektir. El emeği ürünler, yöresel lezzetler ve halk oyunlarıyla zenginleşen festival her yaştan katılımcıya hitap eder. Kırklareli Karagöz Kültür Sanat ve Kakava Festivali sadece bir eğlence değil, aynı zamanda kültürel bir mirasın yaşatıldığı önemli bir toplumsal buluşmadır. Bu özelliğiyle hem yerli halkı hem de şehre gelen misafirleri ortak bir kültür çatısı altında birleştirir. İşte yirmi beş Mayıs böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?